Hadi polisler geç. Bizim ya. Sen polis misin?
Asker.
Hayır. Polis polis. Kim polis? Biz de kaçıyoruz, hadi başla. Bütün saatler bizim ya. Sen rahat ol ya aman. Hepsi bizim. Dur bekle dur.
Ay Allah razı olsun. Dur dur.
Önemli değil. Reflekslerim iyi sadece.
Arda abi sizi yakaladı.
Ben yakalandım. Çak.
Yakaladım. Ben buradan da
Nasıl korktun sen öyle be?
Gel salıncağa bindireyim. Hayır ona binme.
Bir şey soracağım. Neden yolda kaldınız abla?
Araç sonra gelecekmiş o yüzden.
Ha,
Biz erken gelmişiz.
otobüsle gideceksiniz, anladım. Bir şey istiyor mu?
Yok, ben top oynuyorum.
Tamam oyna. Anlıyorum. Sizi. Tamam ben. Şey ben ebe olayım mı bir daha? 2 dakika bekle. Tamam. Biz Miraç'la polisiz ikimiz. Biz polisiz kanka. Bekle. Bunlardan ister miydiniz? Sağ olun, teşekkürler. Satıyorum da. Bekle şunları bırakayım ondan sonra. Siz kaçmaya başlayın. Bence sizin için iyi olur. Siz kaçmaya başlayın. Miraç o sende. Bu bende. Bu kolay. Miraç sıkıştır. O bende. Aferin çok. Gördün mü? Aferin Miraç. O bitti bile. Aferin Miraç. Bir daha oynamak ister misiniz?
Evet.
Tamam. Ben tek ol. Ben tekim, üçünüz tek. Ben tekim, üçünüze karşı.
Polis. Polis.
Tamam ben tekim.
Hırsız. Hırsız.
Bir dakika, kim hırsız?
Hırsız. Ben.
Sen.
Polis.
Sen.
Hırsız.
Biz polisiz o zaman. Miraç ne olacaksa ben onu olacağım.
Hırsız.
Kaçın. Bekle sayalım 5'e kadar. Nasıl yakalayacağız? 1, 2, 3, 4, 5. Çok rahat ol, yakalarız. Rahat ol sen.
Abi koş.
O sende, bu bende. Gördün mü? Aferin. Önüne çıkardın, helal olsun. Şey, bu arada istediğin bir oyun yoktu değil mi? Yok mu?
Ben polis oldum.
Bekle, şu an değil. Bu tur bitince. Abi teşekkürler. Bir dakika şimdi. Hayır, polis olmadın, diğer tur olacaksın. Dur, diğer tur olacaksın bu tur bitince. Şimdi şu an Miraç. Miraç onu yakacak şu anda. Ben Miraç'a güveniyorum. İzle şimdi. Vallahi yedi, helal olsun. Aferin. Vallahi helal olsun.
Bir mor verelim.
Helal olsun be. Bu yaşta bu kuvvet.
Bir mola verelim, çok yoruldum.
Aferin. Mola mı?
Hı?
Mola mı?
Mola.
Aferin Miraç'a, pes etmedi.
Mola.
Aferin. Devam edelim mi, mola mı?
Mola.
Hayır, mola mı devam mı?
Mola.
Mola olsun, tamam. Su istiyor mu? Gel sana fazla su var, vereyim.
Tamam.
Gel bakayım, gel. Bakalım bakalım fazla suyumuz var mı? Bakalım bakalım. Bekle, fazla suyumuz var mı? Bir dakika bekleyin. Fazla suyumuz var mı? Bekle.
Var mı yok?
Var var. Var da. Nereye koydum? Var da. Var ama nerede?
Arda ben gördüm.
Enes dur, nerede gördün? Enes, bulsam vereceğim. Senden mi saklayacağım?
Arda bir kart versene.
Ne vereyim?
Kart dedi.
Enes'im. Sanırım kötü haberim var.
Ben gördüm.
Enes. Sana kötü bir haberim var. Bütün sular içilmiş. Su.
Çantanın içinde.
Tebeşir mi?
Yok kalem.
Ya kalemi nereden bulacağım sana? Tebeşir vereyim.
Tebişir mi?
Üzgünüm. Bütün sular içilmiş ama alayım.
Aa, tebişir.
Tepişir de olmaz.
Ne istiyorsun?
Kaydı normal kendi.
Tükenmez mi? Git Yaşar abiden iste.
Hangi?
Allah. Yok maalesef. Bütün sular maalesef içilmiş. Sana bir tane su alalım canım benim. Bir dakika, buldum galiba. Şey. Umarım bu içilmemiştir. Enes bak nelerle uğraştırıyor. Allah'tan bir tane içilmemiş buldum.
İstemiyorum.
Al işte içilmemiş su. Daha ne istiyorsun, buldum. Şükür et.
De. Abi tepişir de olur mu? Tepişir.
Al çabuk. Ya Enes. Kitap. Bir dakika. Her şey döküldü ya. Bir dakika. Al çabuk al. Oh şuna. Geleceksin mi Eymen? Başka bir isteğin?
Yok.
Oh hele şükür. Ay başım döndü. Tamam, devam edebiliriz.
Yakan top oynayalım mı?
Olur.
Ben hırsızım. Hayır Miraç yakan top oynayalım mı?
Fark etmez, söyleyin oynayalım.
Yakan top.
Futbol hepsi olur. Futbol oynamam.
Yakan top.
Yakar top oynayabiliriz.
Yakar gider top. Bekle. Bekle. Şöyle
Bizimle oyun oynar mısın?
Yok ya, ayağım ağrıyor abi.
Hayır, atıcı olacaksın yakar topla sadece.
Ben de?
Yakar top biliyorsun değil mi? Atıcı olacaksın sadece.
Evet.
Gel. Gel bize 2 dakika yardım et gel. İyilik yaparsın gel. Geç. Sağ ol Yaşar abi. Bir dakika bir dakika, geldim geldim geldim. Sen top mu oynayacaksın? Sen şu taraftan biz yakar top oynayacağız hadi. Geçin ortaya, biz top getireceğim, bekle. Oyunu biliyorsunuz değil mi? Anlatmama gerek yok.
Ben biliyorum.
Ha.
Miraç sen biliyor musun? Evet.
Havada tutarsan can, yerden vursan çıkıyorsun. Gel biraz yakına. Gel, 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 gel. Aferin sana. Başla. O zaman topu koy oraya. Gel.
Tamam abi. Ben ortadayım. Miraç
Oyunu biliyor musun?
Biliyorum biliyorum.
İyi hadi bakalım.
Eğer top gelirse kaçacaksın.
Böyle mi? <laughs> Bir daha alalım mı bunu ortaya? Gel bir daha gel.
Ya alalım hadi gel. Evet ya şansımıza. Hadi geçin. Ama biraz ortaya gelmemiz lazım.
Bir daha aldım seni.
Top kaçtı lan.
Bak bugün mutluyum, seni bir daha aldım. Cidden bugün mutluyum, sıkıntı yok.
Aa,
At. Yavaş yavaş. Yavaş.
Ben oynatayım.
Geç ortaya.
Hadi.
Yakar top biliyor musun Enes?
Evet. Ben seveyim.
Atıcı mı?
Evet.
Bekle.
Ben top Abi abi alt şimdi. Adam at gitsin.
Enes. Murat abi nasılsın Murat abi gel.
Ya at.
Kaşif nerede? Enes topu arkana alacağım bak. Bu. Böyle atacaksın.
Böyle.
Aynen. Böyle.
Böyle.
Evet.
İki elini atarsan daha dengeli olur.
Öğreneceksin.
Ne yapıyorsun?
İyi Murat abi bisiklet almışsın. Yapın.
Ha çalındı ya benim bisikletim.
Ne zaman ya?
Ya sorma, benimki benim hatam biraz. Konak metro çıkışını bıraktım.
Üzüldüm.
Gece uçurmuşlar.
Abi ne?
Kilidini sökmüşler.
Üzüldüm ya.
Ha bunu aldım şimdi ya taksitli.
İnşallah yar olmaz diyelim.
Taksitli. Fark etmez ya.
Öyle deme ya.
Öyle öyle ne yapayım.
Bak ben.
Hadi hadi.
Öyle öyle.
Böyle mi?
İki elini. Yere doğru at ki can almasın. Ha?
Aynen aynen aynen. Olacak.
Yok çok güzel.
Olacak yapacak. Üzüldüm ya.
Ha, geçti gitti ya. Devir daim olsun.
İnsanlar çok kötü bak. Şu an
Oynuyoruz bu oyunu. Oynuyoruz.
bak ne oldu, ben geçen parkta scooter buldum. Ondan sonra gittim dükkana teslim ettim. Kız da geldi sevindi.
Geldim oynuyoruz.
Allah razı olsun. Annesi de 50 lira bağışlık verdi bana. Allah razı olsun. Buldum mu teslim edeceğim bir yere. Bizim insanımız çok kötü.
Biz böyle şeyler
Eskiden haram yemekten korkarlardı. Bizim insanımız çok değişti.
değişti değişti.
Yemin ediyorum.
Kırmızı olan ha kırmızı.
Murat abi sadece diyeceğim Allah yar etmesin de.
Bu top daha güzel.
Yapma ya.
Öyle söyle.
Bildiği gibi olsun işte. Allah bildiği gibi yapsın.
Allah'ım.
Belki de yardım.
İnşallah onun bisikleti de çalınır. Öyle söyle.
Çalınır zaten. Benim dememe gerek yok. Karma diye bir şey var hayatta. Sen ne yaşarsan onu yaşarsın, yaşatırsın.
İnşallah yar olmaz. Bak ben bütün temiz kalbime söylüyorum. Yar olmasın. O bisiklet tez zamanda bulunur inşallah.
Bulunmasın ya, ben memnunum istedim ya. Öğrencilerim sağ olsun para toplamışlar benim için.
Ben ortada.
Söyle.
Allah! Ben atıcı olacağım.
Tamam ol. Bir şey oynayacak mısın sen? Oynayacak mı?
Hayır.
Oyun. Murat abi hiç sıkmıyor canına. Hiç sıkma. Merak etme sen. Murat abi. Hani benim dönem? <laughs> Şaka yapıyorum ben Murat abi aman ya.
Bir tane tutayım.
Gerek yok.
Hadi bir de beyaz olayım.
Gönlün zengin sen. Seviyorum sana.
Hadi görüşürüz.
Kazım, hadi selam söyle Kazım'a. Hadi ver. Yazık bisikletini çalmışlar ya. Hadi atıcı mısın? Ortadayım. Devam ediyoruz mu?
Evet.
Bu sayılmıyor.
Buldum. Buldum.
Ya tam sayılmıyor.
Tamam sayılmıyor. Tamam sayılmıyor.
Ben bir şey diyeyim. Her kim birisinin eşyasını çaldıysa inşallah o yar olmaz.
Ne?
Abinin bisikletini çalmışlar.
2, 3, 4. Nerede? Hangi?
O giden abinin bisikletini çalmışlar.
Bu mu?
Evet. Gitmişti ya abi, bisikletini çalmışlar.
Ha. Ben bilmiyorum. Adam top atmıyor.
Kırmızı topu ne yaptınız orada mı? Tamam devam.
Değdi.
Değmedi.
Neredeydi? Şu anda fark ettim. Ben ortadayım.
Ver atıcı olayım ben.
Abi.
Devam ediyoruz mu?
Devam. Adam ben öyle atarken daha güzel. Yakaladım sana attım. Hepimizin bir tane var. Atın topu öte attı ki.
Aferin Miray.
Sevmez.
Bir daha oynayacağız zaten. At bana. Ya atamadım, atamadım. Hayır atamadım. Headshot.
Değmedi.
Pardon.
Değmedi.